Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün düşünü ne ile uğraşır konumuzun ikinci bölümünü yapacağız. Buyurun hocam.
11. madde.
Madde derken konusu yani.
Konusu evet.
Konularının sıralamasında 11. Konu alan uğraşısı. Buyurun.
İmdi. Bu maddede önce toplum ve devlete, sonra düşününün bu alandaki görevine değineceğiz.
Evet.
Tek insan, birey kavramı yapay ve soyut bir kavramdır. Ve bu toplum biliminin bir buluşudur. Gerçekten de insanların bir birlik, bir topluluk halinde yaşamaları yalnız bir olgu değil, aynı zamanda zorunludur.
Evet hocam. İnsanın hak ve haksızlık duygusu vardır. Diğer yandan o her an başkalarının yerine kendi çıkarına davranmak, başkalarının hakkını yemeye, saldırmaya da eğilimlidir. Bu eğilimi kontrol altına almayı ve insanların birbirlerinin hakkına saygılı olmalarını, başkalarının haklarına kendilerinki gibi görmelerini sağlamak için bir kuruma gerek vardır.
Biz buna devlet diyoruz.
Evet hocam.
Devlet bugünün düşünsel insan bilimi içinde insanın bir varlık koşuludur ve insan biliminin üzerine çok durduğu bir araştırma alanıdır. Çünkü devlet kurucusu olmak aynı zamanda insan olmanın da bir özelliğidir.
Devlet adını alan oluşum, insanlar arasındaki ilişkileri düzenlemek için bazı kural ve yasalar koyuyor ve bunlara uyulmasını güvence altına alıyor. Böyle bir oluşum artık toplumsal düzeyiyle kültür düzeyine göre birey için belirli haklar tanıyor. Bu hakların sınırını belirtiyor. Bu tanınan haklar sınırı içinde birey istediği gibi davranmakta özgürdür. Birey sınırın dışına çıktığı zaman konulan kural ve yasaların yaptırımıyla karşılaşıyor.
Bireyler arasındaki ilişkiyi kuran yasaların, kuralların nasıl yapılacağını, nasıl uygulanacağını, bu uygulamanın uygulayıcıların nasıl kullanacağını, devletle birey, devletle kurumlar arasındaki ilişkiyi ve bu ilişkinin değişen ve değişmeyen yanlarını araştıran hukuk ve devlet bilimleridir.
Şimdi DÜŞÜNÜNÜN işi nedir? Devlet var olan bir kuruluş olarak nasıl olması gerekir ve sorumluluğu nedir? Hak ve adaletin gerçekleşmesini sağlamak için yapılan yasaların hak ve adalet gibi değerler, ilkelerle bunların diğer etik değerlerle nasıl bir ilişkisi vardır? Yasanın verdiği özgürlükle etiksel özgürlük, insanın özgürlüğü arasında nasıl bir ilişki vardır? Gibi konuları inceleyebilecek düşünsel bir bilgiye gerek vardır. Evet hocam, yani bu da DÜŞÜNÜNÜN işidir yani.
Hı hı.
Evet hocam.
12. madde. Hani konu evet.
Konu, konusu.
Hı. İnsan denilen varlığın gerçek yaşamı üç boyutlu bir zaman içinde geçerken içinden çıkılması gereken durumlarla karşılaşmaktadır.
Evet.
Bu durumlar çoğu kez onun anlayış ve kavrayış yeteneğini aşarlar. Çıplak gerçek onun kaygısız ve tasasız yaşamasını sağlayamaz. Zira çıplak gerçeğin etkisi yıkıcıdır. İnsanı umutsuzluğa götürür.
Oysa ki insanın içi ümitlerle doludur. Ve bu ümitler sayesinde insan çıplak gerçeği bazı düşünceleriyle, değerlerle bezer. Bu düşünce ve değerler onun yaşamını çekilir bir duruma getirirler. Ümitsizlik ile çıplak gerçek içinde insanın yaşamasına olanak yoktur. Ama insan var ettiği umutlarıyla birlikte bir inanma yaşamı içine girmektedir. Ve inanma insanın varlık ve nitelik yapısına uygun bir gerçekliktir. İnsan inanan bir varlıktır.
İnanma eylemi sıradan günlük yaşamda başlar. Derece derece yükselir ve sonunda transandantal, yani aşkın bir varlığa inanmaya kadar yükselebilir.
Evet.
En ilkel insan topluluklarından bile bir inanma vardır. Yalnız bu inanmanın biçim ve içeriği değişir.
Hı hı.
Çünkü inanma olgusu çok insani olan bir olgudur.
Evet hocam.
Öteden beri inanma ve umut etmeyle din bilimleri uğraşmıştır.
Hı hı.
Ama din bilimleri belirli değişemez. Emir ve yasaklardan oluşur.
Evet hocam.
İnanma ve umut etmeyi belirli kaynaklara bağlarlar. Ve bu yolla inanma olgusu yalnız din bilimlerinin bir araştırma alanı olur.
Hı.
Din bilimleri genellikle <coughs> umut etme ve inanmanın insan için anlamını, insanla aşkın varlık arasındaki ilişkinin nasıl bir ilişki olduğu, bu ilişkiyi kurmak için bir ve tek bir biçim mi vardır? Yoksa bu ilişki çeşitli biçimlerde de kurulabilir mi? Sorularıyla uğraşamaz. Oysa ki her din kendisinin biricik ve en doğru olduğunu söylemekle konuyu bütün öneminden sıyırıyor. Acaba bu aşkın varlıkla insan arasındaki ilişki kalple kurulan bir ilişki olamaz mı? Bütün bu ve bunlara benzeyen sorular bu problemler öbeğine dahildir. Hiçbir bilimin dokunamayacağı bu konuları da DÜŞÜNÜNÜN ele alması gerekir. Hocam, konumuz.
13. madde konumuz, evet. Gerek bilimin gerekse DÜŞÜNÜNÜN birçok dallarını çözemedikleri, uğraşamadıkları birçok problem veya problem artıkları vardır. Bunlar ya bilimin veya DÜŞÜNÜNÜN problemleri arasına serpilmişlerdir ya da onların araştırdıkları problemlerin temelinde ortaya çıkarlar.
Evet.
Bu gibi problemlerin özelliği onların sonuna kadar çözülememeleridir. Kant bu problemlerin özelliğini belirtmek için aynen şunları söyler. İnsan aklı bilgisinin belirli bir türünde özel bir yazgıyla karşı karşıyadır. Bu bilgisinde insan aklı öyle sorularca rahatsız edilmektedir ki akıl onları ne yanıtlayabiliyor ne de reddedebiliyor.
Bu problemler DÜŞÜNÜNÜN ve insan bilgisinin sonsuz problemleridir.
Örneğin ölüm nedir?
İnsan yaşamının bir anlamı var mıdır, yok mudur?
Ruhla yani tinle beden arasında nasıl bir ilişki vardır?
İnsan ot gibi biter ve ot gibi yiter mi? Yoksa onun devam eden, ölümünden sonra da süren bir varlığı var mıdır?
İnsan nasıl ve ne zaman yeryüzüne çıkmıştır? İnsanı ilahi bir varlık mı yaratmıştır? Yoksa diğer canlılar gibi organik doğanın gelişmesinin doğal bir sonucu mudur?
Eğer insan organik doğadaki gelişmenin doğal ve zorunlu bir sonucu ise onun bir ilk biçimi var mıdır?
İlk insan biçimiyle hayvanlar, hiç olmazsa antropoid adı verilen maymunlar arasında bir yakınlık var mıdır?
Evrenin bir çıkış yeri, doğduğu bir kaynağı var mıdır?
Evren sonlu mudur yoksa sonsuz mudur?
Evrenin bir çıkış yeri, doğduğu bir kaynağı varsa onun bir sonu da olacak mıdır?
Dil nedir? Dil insanla birlikte mi doğmuştur? Yoksa ona sonradan mı verilmiştir?
Neden bir dil değil de birçok diller vardır?
Bazı dil öbekleri arasındaki yakınlık ilişkisinin nedeni nedir?
İnsan özgür müdür? Yoksa özgürlük onun için boş bir yanılgı mıdır? En sonunda bütün kaynak çıkış problemleri, bütün genetik problemler bu alanındır. Örneğin bilginin, canlının, devletin, hak ve adaletin kaynağı nedir? Bu sorulara daha da eklenebilir.
İşte bütün bu ve bunlara benzeyen sorularla yalnız düşünür uğraşabilir.
Evet hocam.
Bilimler bu gibi problemlerin yarısına bile uğramazlar.
Evet.
Bilim ancak bu problemlere bir çalışma varsayımı nedeniyle yaklaşabilir.
Hı hı.
Örneğin toplumun kaynağını, oluşumunu açıklamak için yapısal bir varsayımdan, örneğin klan varsayımdan hareket eder. Fakat böyle bir varsayımdan hareket etmek asla problemi çözmek demek değildir.
14. İnsanın kendisi, onun bilim, düşünü, sanat gibi başarıları ne bugün başlamışlardır ne de donuk bir durumdadırlar. İnsanın hem kendisi hem de onun başarıları oluş içindedirler. Fakat bu oluşun başlangıçlarını belirlemek güçtür. Başlangıçları karanlıklara gömülmüştür. Fakat bu başlangıçlar karanlıklara gömülmüş olsalar da yine de insan başarıları için, örneğin bunlardan bilgi için bir başlangıç noktası ele almak zorunludur.
Hiç olmazsa bizim bu başlangıcı varsayım da olsa belirleme zorunluluğumuz vardır. Yoksa insan bilgisini herhangi bir araştırma nesnesi yapmak olanağımız olmaz.
Evet hocam.
Gerçekten böyle kağıt üstünde bir başlangıç noktası belirlenmiştir.
Hı hı.
Batı düşüncesi ve bilimi için bu başlangıç Thales'tir. Ancak böyle bir başlangıç noktası tespit ettikten sonradır ki bu nokta ile zamanımız arasındaki bilginin oluşu söz konusu olabilir.
Hı hı. Hı.
Bu oluşta gelip geçen sayısız insanların görüşlerinin payı vardır.
Gerçekten insan bilgisi düşünsel olsun, bilimsel olsun, ne bir tek insanın, ne bir çağın, ne de bir tek insan topluluğunun işidir. Çünkü günümüz ile başlangıç noktası olarak kabul edilen zaman süresi içinde birçok insanlar bilimsel ve düşünsel problemlerle uğraşa durmuşlar. Varlık alemi, yaşam, insan ve insan ilişkileri, sanat, hak ve adalet, tarihi varlık ve diğer problemler hakkında görüşler, gerçek bilginin yanında öngörüler, tasarlamalar ileri sürmüşler. Ortaya konulan ve üzerinde durulan problemler için çözüm yollarını düşünmüşler ve denemişler. Bazı problemler çözülmüş, bazı problemlerin ancak çözüm yönlerine veya biçimlerine değinilmiş veya böyle bir sanıya kapılmışlar.
İnsan bilgisi yüzyılların, sayısız insanların emek ve uğraşlarının bir ürünü olduğuna göre bu sayısız insanların ortaya koydukları bu bilginin bir sürekliliği var mıdır? Yoksa burada insan düşünmesi gelişigüzel mi hareket ediyor? Eğer insan bilgisinin bir sürekliliği varsa ve bu süreklilik de belirli yasalara, ilkelere dayanıyorsa o halde bu sürekliliği göstermek gerekir. İşte asıl güçlük de bu sürekliliği ve bunu belirleyen düzeni göstermekte ortaya çıkıyor.
Gerçi bilimsel bilginin belirli alanları için böyle bir sürekliliği kurmak çok kolaydır. Hatta bu çeşit bilimlerin güncel bilgisinde bu süreklilik hiçbir biçimde herhangi bir kesintiye uğramaz. Fakat birçok bilimler ve düşünü de bu süreklilik kurulurken birçok güçlüklerle karşılaşılmaktadır. Ama yine de bilim ve düşünü bu sürekliliği kurmak zorundadır. Nedeni daha önceki bilimsel ve düşünsel görüşleri bilmek, hem geçmişten yararlanmak hem de onları elimizdeki bilgiye bağlayarak var olan bilgiyi anlamak, bilgimizi ilerletmek, geliştirmek açısından büyük bir önem taşır. Ancak geçmişten araştıran bir kuşak elindekini anlayabilir. Yoksa her şey denk geleymiş gibi bir düşünce uyanabilir. Oysaki zincirin son halkası daha önceki halkalarla belirlenir. Bu nedenle bu halkaların ilişkisi bilinmeden elimizdeki bilgi durumunu anlayamayız.
Peki bu süreklilik nasıl ortaya getirilmelidir? Sorusu büyük bir problem içerir.
Hı hı.
Böyle bir soruyu hiçbir bilim ele almaz. Çünkü böyle bir soru bilimin amaçlarını, sınırlarını aşar. Bundan dolayı bu problem asla bilimin bir problemi olamaz.
Hı hı.
Bu problemin nasıl ele alınması gerektiğini ancak düşünür özel biçimde araştırabilir.
Evet hocam. Fakat düşünü şimdiye kadar bu problem üzerinde durmamıştır. Üstelik onu görmemişe benziyor. Ya da düşünü bu süreklilik sorusunu çok kolay, çok açık görmüş olacak ki ona bir problem niteliği bile vermemiştir. Çünkü düşünü burada bir problemin varlığının farkında olmamış ve her şeyi açık olarak görmüş ve geçmişi bize tanıtmak konusunda da çeşitli, hatta birbirini tutmayan denemelere başvurmuştur.
Acaba düşünürün bu denemelerinde şimdiye kadar çoklukla yapıldığı gibi tarihi bir sıraya göre belli isimlere bağlanan görüşler, fikir olayları gibi mi ele alınacak? Ve onların bu görüşleri ama ne söylemişler ve ne öğretmişlerse olduğu gibi mi aktarılacak? Yoksa bir bilgi niteliğini taşıyan görüşler böyle bir niteliği olmayanlardan ayırt edilerek bir elemeye başvurularak mı ele alınacak? Eğer yalnız bilgi niteliği olan görüşler ele alınırsa bunun ölçütü nerede aranacak?
Evet.
Olaylar tarihi böyle bir ölçüt ararken hiçbir güçlük çekmemektedir. Zira bir olayın tarihiliği onun etkisiyle ölçülür. Oysaki düşünsel ve bilimsel bilgide böyle bir ölçüte başvurmaya olanak yoktur. Çünkü görüşlerin etkisi onların bilinmesine, anlaşılmasına bağlıdır.
Evet.
Kendiliğinden hiçbir fikrin etkisi olamaz.
Evet. Fakat bazı bilim adamları ve düşünürler içinde yaşadıkları çağın bilgi ve anlayış düzeyini aşıyorlar. Ancak gelecekte anlaşılan, değer verilen görüşler ortaya koyuyorlar ve çok ileriye ait olan bu görüşlere karşı bazı çağlar bir anlayışsızlık gösteriyorlar. Hatta kör olabiliyorlar. Örneğin Schopenhauer ve özellikle Nietzsche gibi düşünürlere uzun zaman düşününün dışında, kenarında bulunan düşünürler gözüyle bakılmış, görüşleri önemsenmemiştir. Hele Nietzsche ancak zamanımızda anlaşılabilmiştir.
Bu nedenle düşünsel bilgi bu sürekliliğin kurulmasında tüm güçlükleri önceden göz önünde bulundurmalı ve ona göre problemin karşısında yeni bir tavır takınmaya çalışmalıdır. Aslında bu süreklilik sorunsalı düşünürün kendisini veya hiç değilse bu problemle uğraşan alanı, yani düşünür tarihinin bir problemi haline getiriyor. Düşünür kendi bilgisinin sürekliliğini kurmak bakımından içine düştüğü bu çıkmazdan kendisini nasıl kurtarmalıdır? Asıl problem budur. Ve bu problem de ancak yine düşünürün kendisi çözebilir.
Evet, Takiyettin hocamız düşünü tarihinin çalışma yöntemindeki sorunları düşünü tarihi konusunda daha detaylı ele alacak, ayrıntılı kitabın ileri bölümünde böyle bir başlık altında ele alıyor. Evet hocam, bugünkü içeriğimizin sonuna geldik.
Evet. Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sona erdik. Sağlıcakla arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.